Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada erkek arkadaşını görmek. Bu rüyayı bekar bayan gördüyse, şansının açılacağına, yeni kısmetlerinin çıkacağına, mutlu olabileceği bir yuva kurmaya. Ayrıca erkek arkadaşı tarafından sevilen ve sayılan biri olduğuna da işaret eder. Evli bayan gördü ise ailesine çok bağlı, hayırlı evlatlara sahip olacağına yorumlanır. Rüyada erkek arkadaş görmek bekar kimseler için çıkacak yeni bir kısmete yorumlanırken, aynı zamanda aile kurmaya ve mutlu bir geleceğe de delalet eder. Ayrıca bu rüya kişinin maddi kayıp yaşayacağına, etrafında kötü niyetli kişilerin olduğuna ve rüya sahibinin çok dikkatli olması için bir uyarı rüyası olarak da kabul edilir. Bu rüya sembolik olarak, genellikle gerçek hayattaki ilişkinizi, duygusal durumunuzu veya yaşadığınız deneyimleri yansıtabilir. Bu rüya, sizinle yakın ilişkisi olan bir erkeğin varlığını veya sizin için önemli olan erkek figürlerle ilişkinizi temsil edebilir. Rüyanızın tam yorumu, rüyada yaşanan detaylara, duygulara ve kişisel deneyimlere bağlı olacaktır. Örneğin, erkek arkadaşınızın rüyada nasıl davrandığı, ilişkinizin doğasını veya mevcut durumunu yansıtabilir. Eğer rüyada olumlu duygular hissediyorsanız, bu, gerçek hayattaki ilişkinizin güçlü olduğuna veya memnun olduğunuza işaret edebilir. Ancak rüyada negatif duygular yaşıyorsanız, bu, gerçek hayatta ilişkide yaşanan belirsizlikler veya endişelerle ilgili olabilir. Rüyada erkek arkadaş ile öpüşmek. Bu öpüşme sizi mutlu ediyorsa ve sizde iyi bir his bırakıyorsa, çok güzel bir haber almaya, büyük bir sürprize ve o kişiden alacağınız değeri yüksek hediyeye, ayrıca o kişiden çok güzel sözler işitmeye yorumlanır. Eğer evli bir kadın erkek arkadaşı ile öpüştüğünü görüyorsa, kocası ile yeniden aşk yaşamaya başlayacağına, evliliklerine bir yenilenme ve tazelik geleceğine, aile saadetlerinin katlanacağına ve çok mutlu olmaya işaret eder. Ayrıca evli olan rüya sahibinin ailesine ve eşine sadık biri olduğuna da işaret eder. Bu rüya sembolik olarak, genellikle duygusal yakınlık, sevgi ve bağlılık gibi pozitif duyguları ifade eder. Bu rüya, gerçek hayatta size yakın hissettiğiniz veya romantik olarak ilgilendiğiniz biriyle duygusal bağlantınızın güçlü olduğunu gösterebilir. Ayrıca, rüyada yaşanan öpüşme, romantizm ve tutku gibi duyguların arttığını veya yaşamınızdaki ilişkilerin önemini vurgulayabilir. Ancak rüyada yaşanan detaylar ve hissettikleriniz, tam yorumu belirleyebilir. Eğer rüyada öpüşmekten hoşlanıyorsanız, bu mutlu bir ilişki veya duygusal tatminin işareti olabilir. Ancak rüyada öpüşmekten rahatsızlık duyuyorsanız veya endişeleniyorsanız, bu gerçek hayattaki ilişkinizdeki belirsizlikleri veya içsel çatışmaları yansıtabilir.
Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.